Murat.
Battaniye de parası boş. Bir baksana bana.
Zaten belediyenin yardımlarıyla.
Suyu sel başladı, düştü.
Geldikten sonra kalkıp ateşten çıkıyor. Ondan sonra on beş dakika sonra kadın ateşten kırk beş dakika, kırk beş dakika yandı, artık sönmelere durdu.
Annem rahatsızdı benim de. Ben anneme gittim akşam çocuklarla beraber. Sabah kalktığımda zaten ev baktım ateş çıkıyordu. Bilmiyorum hiçbir şey. Zaten daha önce de bacadan, her taraf bacalı ya buranın. Oradan e, kıvılcım daha önce saç, saçılıyordu yani. Böyle bir şey ne söyleyeyim? Şu anda hiç konuşacak bir durumum bile yok kardeşim.
Bu ev sizin mi?
Burası kira, iki hafta oldu. Ben eşyaları yeni attım. Kendim mücadele ediyorum.
Ne kadar almıştınız eşyaları?
<laughs>
Eşyalar önemli değil de.
Nasıl başladı peki? Nasıl fark ettik yangını?
Herkes kendini atıyordu, bilmiyorum.
O sırada siz neredeydiniz?
Annemgilin karşısındaydım orada.
Karşı binada mıydınız?
Çocuklar okula gitti.
Kız çocuklara bir şey olmasın,
Daha önce de oldu dediniz ama nasıl oldu?
Belediyemiz el atacak ona.
Hiç durumum da yok.
Onu ben ben Ataşehir C H P ilçe başkanı, başkan yardımcımız geliyor efendim.
Bilmiyorum kardeş, bilmiyorum. Hiçbir şey söyleyecek bir durumum yok.
Tanıyor musunuz o atlayan kişiyi?
Komşularım tanıyorum.
Çok geçmiş olsun.
Canım bir şey olmasın.
Bir bakıyorlar abi, o manzarayla karşılaşıyorlar. Şimdi kızı yoğun bakımında yatıyor abi. Bir gariban ev işte.
Nasıl oldu?
Şimdi yangın çıktı abi.
Evet.
Çocuk, kadın açtı pencereyi, çocuğunu çıkarttı.
Evet.
Biz de şeyleri, battaniyeleri gerdirdik. Kız, kız attı, kız düştü battaniyenin üstüne. Biraz yavaşladı, ondan sonra belinin üstüne düştü. Ağzından bundan kan geldi, hastaneye getirdi. Kanlar Bu camdan aşağıya atladı, direkt şu bölgeye.
Nereden atladı? Bu camdan mı atladı?
Tam şu kısmı. O onun, onun olduğu bölgeye düştü. Yani kadın da dayanamadı artık, burada biraz asılı kaldı. Ondan sonra bıraktı kendini. Veya asılı kaldı annesi.
Ne yapıyorsun sen?
Yangın nasıl olmuş biliyor musun?
Ağlıyoruz işte. Boğuluyoruz burada.